Selam şekerlerim, ben Lollipop. Biliyorsunuz ki burada mahsur kalmıştık. Ben de sizinle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada mahsur kalmıştık. Gerçekten çok korkunç bir yer burası. Tamam. Çiçek neyse de bu bıçak ne alaka ya? Neyse. Bir de not. Aa, bir şey yazıyor. Selam. Hoş geldiniz mi? Üf, ben de önemli bir şey sanmıştım ya. Lollipop, bir şey desem kızmasın olur mu? Ne diyeceksin canım arkadaşım? Şimdi hani frontman gelmişti ya, seni tanıyordu. Evet, ne olmuş? Bağırma ya. Şimdi cinler falan gelir. Tövbe tövbe, ne diyorsun? Tamam. Diyorum ki frontman'i mi çağırsak? Sen delirdin mi? Ya ne frontman'i ya? Ay, aa, suya düştüm yine. Ay, iyi misin? Bu ikinci ya. Üf. Neyse. Hayır yani neden ki? Ya ben aşık oldum galiba. <laughs> Of ya, hiç uğraşamam sizinle. Gel elimi tut. Ay sizinle. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Mekanınız cennet olsun. Mekanınız cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Bir dakika. Belki tekrardan açılır. Evet, deneyelim. Gel. Tamam. Evet, şimdi deniyoruz. Of, sesler geliyor. Açılmıyor. Bir dakika. Hani filmlerde oluyor ya. Böyle duvarların içine bir şeyler saklıyorlar. Belki buluruz. Tamam, hadi arayalım. Yok hiçbir yerde ya. Evet. Of, bulamıyorum. Ben de. Anlat. Lollipop, Lollipop hemen buraya gel. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? <clears throat> Bir not. Oku bir, ne yazıyor? Çıkmak ister misiniz yazıyor. Üf, ben de bir şey sanmıştım ya. Bir dakika, o ses neydi? Dit, bip diye bir ses çıktı. O neydi ya? Çok korkuyorum. Ben de. Gel hadi biraz daha mezarların oraya bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Ya sesler geliyor her yerden. Evet. Bekle. Of, hiçbir şey de yok. Mezarlara bir bakalım. Püf, Sen nesin? Ah, frontman sen miydin canım benim? Aa, ay seni çok seviyorum aşkım. Sen de? Merhaba Lollipop. Ay hep de Squid Game yöneticisinin benim sevgilim olmasını istiyordum. Cindy ne yapıyorsun ya? Uf. Ne var ya? Çok yakışıklı. Maskeni çıkarsana. Zaten beni gördünüz. Çıkartabilirim. Senin ne işin var yine burada? Beni görmeye geldin değil mi? Of. Neyse. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Ama gel bakalım sen. Ne oluyor? Püf, ne oluyor? Cindy? Frontman? Cindy? Cindy neredesin? Cindy. Uf, nereye götürdü bu Cindy'yi? Cindy. Aa, o ne? O neydi?
Merhaba Lollipop.
Sen kimsin ya?
Tanıdın mı beni? Ben Kare.
Kare mi? Maskelilerden kare değil mi? Tanıdım. Ne işin var senin burada? Beni görüyor musun yoksa?
Tabii ki de görüyorum. Arkadaşın elimizde.
Uf. Ne oluyor be?
Ay pardon.
Ay ne yaptım ya ben? <laughs> Ay. <laughs> Ay çok komik ya. Az önce sen... <laughs> Ay ay tövbe tövbe, mezarda da gülünmez. Neyse. <laughs>
Öf tamam ya, konumuza gelelim.
Tamam. Cindy nerede?
Cindy mi? Cindy elimizde.
Ya Cindy. <laughs> Uf.
Neyse, görüşürüz.
Of. <laughs> Ama oradaki komikti ya. <laughs> Ay neyse, fazla gülmeyeyim bari. Ay neyse. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Lollipop. Kurtarın beni. <laughs> Ay sus ya. Ağzının ortasına çakacağım ha. Vallahi vururum. Ay tamam ya. Frontman bana ihanet etti. Hani beni seviyordu. Onu ben sevmiştim. Ay ağlama artık ya. Zır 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 vır vır vır. Yani. Ay tamam ya. Ama nerede benim canım arkadaşım? Ay ne bilek. Uf ya. <laughs> Tamam ağlama artık ya. Gidiyorum ha. Üf tamam ya. Of neredeyim ya ben? Burası neresi ya? Burası neresi? Sen kimsin? Tanımadın mı beni? Ay. Üf, tanıdım tabii ki de. Kim olabilirsin ki başka? Arkadaşın da burada. Cindy de mi? Cindy, Cindy.
Lollipop, orada mısın?
Buradayım. Of, bari onu serbest bırakın. Benle işiniz var, onunla değil. Ay sus ya. <clears throat> İkiniz de vır vır. Bir arkadaşım bir sen yani. Uf tamam. Cindy, Cindy iyi mi bari? İyi iyi korkma. Tamam. İyi olsun da yeterli benim için. Tamam. Birazdan efendim çağırıyorum. Frontman'i mi? Evet tabii ki de. Cindy, Cindy orada mısın? Şimdi bir şey yaptılar kesin. Bunlardan her şey beklenir. Ellerinde silah var. Cindy'ye zarar vermesinler. <laughs> Of ya. Hep benim suçum. Neden böyle bir video çektim ki ben? Of. <laughs> Merhaba Lollipop. Frontman. Arkadaşım nerede? Nerede arkadaşım? Hemen söyle. Arkadaşın rahat, merak etme. Yan odada. Yan odada mı? Yani iyi mi? İyi, merak etme. Neyse. Burada çok kalacaksınız. Bari arkadaşımı çıkart. Benimle işin var. Arkadaşının var. Arkadaşımla işin yok. Benimle işin var. Hayır. O da bu ölümü tatmak istedi. Bye bye. Püf. Ne oldu yine ya? Niye geldin? Hiç. Gelemem mi? Uf. Aklıma bir fikir geldi. Gelir misin? Bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin?
Buna çat. Tamam, bayıldı. Şimdi anahtarı almam gerekiyor. Hadi ya. Nerede bu anahtar? Aldım anahtarı. Hemen açayım. Açıldı. Lollipop. Lollipop kurtar. Hayır. Saklan. Saklan saklan saklan. Of. Lollipop ne yapıyorsun? Sana ne? <laughs> İş git ya başımdan. Tamam be, gidiyoruz herhalde. Of. Gitti. Lollipop. <gasps> Sindi. Sindi sindi. Lollipop. İyisin değil mi? İyiyim iyiyim. Çok teşekkürler. Beni kurtarmaya geldin. Evet. Açıyorum. Açıldı. Teşekkürler sen Cindy. Hadi kaçalım. Hadi hızlı hızlı hızlı. Camdan atlayalım. Ay emin misin atlamakta? Ya eminim, baksana sesleri duyuyor musun? Logar kapağı sesleri geliyor. Kesin buraya geliyorlar. Aynen. Yani burada olabilirler her an. Hadi atlayalım. Gelsin gel. Geliyorum bekle. Hadi hadi kaçalım biz buradan. Bizi yakalamadan. Tamam hadi hadi. Hızlı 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 hızlı. Ah kurtulduk sonunda ya. Evet hadi koş. Koş koş buradan kaçalım. Evet. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.